Akşam oldu. Dün akşamın getirdiği yorgunluk hala üzerimdeydi. Gözden ırak kalmış eski dostları, yıllık izin fırsatını değerlendirip görmek için planladım. Çiçek almak, hem kendime hem de sevdiklerime olan sevgimi göstermek için güzel bir fırsat olarak düşündüm. Yıllardır yakın olmak istediğim eski arkadaşlarımla yeniden bir araya geldim ve bu anların ne kadar değerli olduğunu fark ettim. Dikkat etmek, bu tür anların kıymetini bilmek gerektiğini hatırlattı. Çok üzülürüm dediğim eski hatalarımı bir kenara bırakıp, sebeplerini anlamaya çalışarak kendimi daha iyi hissettim. Sebep olmak istemediğim yanlışlar, şahit olmak zorunda kaldığım acı verici olayların etkisini azalttı. Cenk etmek zorunda kaldığım içsel mücadeleler, göç etmek zorunda kaldığım yerlerden kalan hatıralarla birleşti. Kabul etmek zorunda kaldığım gerçekler, geçmişin yüklerini hafifletmeme yardım etti. Helal etmek gereken eski kırgınlıklar, taksim etmek zorunda kaldığım zaman ve enerjiyi daha anlamlı kullanmamı sağladı. Ne için bu kadar çaba harcadığımı sorgularken, ne olduysa yaşadıklarımın birer ders olduğunu fark ettim. Geçmişin izlerini silip geleceğe umutla bakmanın yollarını aradım ve her şeyin bir nedeni olduğunu öğrendim.